Kanatları aldım da giriş yapamadık ama olsun.
Şey aktif ettin mi? Sezon pesi.
Yok. Bir şey aktif etmedim ya.
Ne?
Ona bakarız bu maçta sonra.
Oğlum 1050 var diyorsun. 100 paran eksik yine.
Tam kanat aldım işte.
Nasıl aktif edeceğim o zaman?
Battle Pass'in içinde illa 300-400 veriyor. Bende 425 fazladan vardı. Oradan geldim mi alırım.
Oyun sonuna bakacağım. Çok merak ediyorum.
Sıkıntı yok, ayarlarız onu. Geldi yukarıda. Lan yanımda. Öldü. Ay öbürü geldi. Hayda. Mokar lan onu. Arkanda öbür adam darlıyor. Bravo.
Nefret ediyorum Ceberuş'tan.
Çaktım bana hemen. Tamam, pembelerin hepsi zıbardı.
Charge for cash out B!
At yukarı bir tane. Ha, geliyor.
Adam sövdü sana lan.
<laughs> Ben onlardan çıktığını görmedim. Sen bir tane vurunca dedim ikincisini ben vurayım. Dur ya, benim zam silahım var ya, ben kapatırım. Aha adamlar geldi.
Geldiler.
Bravo. Karşıda öldü bir. Arkam var, arkam var, arkam var, arkam var.
Geliyorum kanka.
Öldü öyle, yanı yarım öldüm ben. Tamam, bizim adam mokardı onu. Nereye götürüyorsun oğlum beni? Tamam bırak hadi.
Sana tecavüz edecek.
Back in play.
Geliyorlar kanka.
Allah bir şey söyleyeyim mi? Bu kasayı alabilecek varsa helal olsun onlara. Anca alttan çekmeleri lazım.
Çekerler.
Arkanda geldi lan. Tamam ikisi gitti. İkisi gitti. Arkadaşını kaldırdı solda. Mermim yok benim ha. Tamam bizim adam mokardı onu.
Bakar bakar toktur.
Mokar kokar top tutar hadi oğlum. Aslanım benim be.
Bizim adama şey sağlıyor. <laughs> Sağlıyor. La bu da hep bitmez kasaymış, çatladım ya.
Vallahi ya. Aga bir dahakine kasayı en alta koyalım. Ben kasayı tanklayacağım etrafını, her tarafına.
Çekiyorlar çünkü.
Aynen çekiyorlar. En alta koyalım. Her tarafını kapatacağım ben onun.
Geldiler.
Ben çıkamadım ha. Sen de benim yüzümden çıkamadın. Seni ben sıkıştırdım.
Tepedeler.
Canım yarım, canım yarım, ben kaçıyorum. 100 canım kaldı, ben kaçıyorum. Bana güvenme, ben yokum orada. Vur şu lavuğu, vur şu lavuğu, canı yarım. Bravo. Bizim adam kasayı ışınladı.
Gel yanıma gel. Üst katlılar. Gel yanıma.
Geliyor.
Buradalar.
Aha. Yanıyor lan biri. Biri yanıyor lan benim mayınıma.
Adamın almaya geldi daha ki.
Keşke ölseydi ya. Bunu aşağı çeksene. Aşağı, en aşağı indirsene bunu.
Yok yok burayı. Nereye? Adam adam adam.
Arkam gelmiş lan. Hayda. İki takım burada. Morlar da burada. Beni alma şansın yüzde kaç?
Geliyorum.
Bir kaldı.
Mermim yok. Bizim blok nerede ya?
Yeniden doğdu.
Koş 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 koru koş. Doğalım mı bizde?
Doğdu. Hı?
Oğlum 3 kişi basıyorlar ya.
Aa işte o taktiği biz de yapsak biz de aynısı olacak. Bizim adam önden gitti amına koyayım, bomba kendi bombasını öldü salak.
Gördüm. Bedava verdik bu kasayı.
Morlar kafayı takmış bize kardeş.
Turuncularla kapışıyoruz, morlar geliyor. İki takım da buraya geliyor. Geri zekalılar, bok var gibi. Aldılar gidiyorlar lan. Gel, gel buraya. Tamam, öldü bir.
Arkanda.
Vuruyorum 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 vuruyorum, o da öldü. Mermi değiştiriyor, mermim yok.
Sen şu kasayı al da ben bizim gerizekalıyı alayım.
Geldi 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 geldi. Canım az benim, canım az benim. Mokor onu. Bravo, kaldır beni. Al bizim salağı.
Adam var ya. Yine adam geldi ya. Gel gel adam geldi.
Geliyor.
Çocuğu doymadın mı kasaya?
Öldü.
Doymadın mı kasaya? Kasaya sana.
<laughs> Alıyor.
40 saniye var, A'ya gitmemiz lazım.
Ya biz kazanıyoruz ki gene.
Olsun, her halükarda gidelim. Başkaları çalarsa o kasayı kaybederiz.
Çaldırtmayız kasayı, biz tutarız, uzak gidelim. Ha şeyi diyorum. B'deki kasayı diyorum.
Ya bak ya.
Oğlum bu ne lan? At şunu şuraya ya, adamlar kasaya geliyor.
At at.
Yürü B'ye gidelim biz, B'ye.
Tepemizde.
Kur B'ye bir şey.
Gel.
Geldi lavuk geldi, dibimde dibimde. Öldü. Çok iyisin.
Da gitti. Benim canım yok.
Tamam, attım kalkanı, arkama geç. Hepsi öldü.
İyi. Morlar almasın iyi. Turuncular arasında bir s**k yapamaz. Yürü gidelim pembe.
Yürü pembeye gidelim. Öldü orada enayi, bırak. Pembeye öldü ha, pembeye öldü.
Onların iki pembe biliyorum. Pembe bu çok aç gözlü bir köpek biliyorum.
Aç alalım kasayı, aç biz alalım kasayı.
Geliyorum.
Aşağı çekeyim kasayı. Aşağıda zaten. Tam sağında.
Çek kasayı aşağı.
Çekemiyorum ya. Ya şu Ceberuş kadar lanet bir silah tanımadım ben ya. Mesaj mı geldi gruptan?
Kayıp. Onların mı sandın her şeyden vazgeçtim.
Ahmet'in geleceği yok herhalde ya.
Boş ver, gelir gelen gelir.
Ancak bok resmi atıyor.
Ha, gelen gelir, gelmeyen kendi bilir. Yaz bunu, güzel laf bu. <clears throat> Benim ses nasıl geliyor aga? Şöyle biraz mikrofonu.
Senin ses bayağı yüksek geliyor. Ben senin sesi %20 düşürüyorum. Hı.
Burada burada burada.
O adamda bir sorun var.
Nerede oğlum o lavuk?
Oğlum çek. Benim cesedin üstünde.
Aa, ölüyor ölüyor.
Ama çekemedim.
Ötekini de sen çek.
Bak ya, anasını satayım.
Ceberuş'tan nefret ediyorum. Çek oğlum, ötekini de sen çek.
Peşlemedi bunlar bize. Canı bir çocuğunun canı bir ya.
Nasıl görüyorsun? Ben seni görmüyorum, sen beni nasıl görüyorsun?
Nasıl öldün lan orada sen? Kalk bakalım.
Nasıl oynasana. Lan nasıl yapıyorsun?
Yat aşağı şimdi.
Usta nefret ediyorum çifte kullanan insanlardan ya.
Vallahi billahi ben de ya.
Lan aşağı düşerken bana iki tane vurdu ya.
Smoklamış. Şerefsiz smoklamış, gözlük bileni sanıyor.
Abi herkes aynı konudan şikayetçi. Bu silahın nerf yemesi lazım.
Nerf yemesi lazım. Bak ben orta karakterdim, bir tane vurdu tek attı bana. Çift eliyle sayma bir tane vurdu. 252 vurdu bir tane. Hepsini kafasına mı vurdu? Neye vurdu ya? Geldim arkamda, arkamda kal, arkamda kal. Koydum.
Birinin canı yarım. Birinin aşağıdakinin canı yarım. Çok iyi, hepsi öldü. Al kasaya gidelim.
Hold for cash out A now.
Aha, aha yeni kasa lan.
İnşallah yolda çıkmazlar.
Yeni kasa var burada 60 metre. 30 metre. Açalım, para paradır. Sen bana ip kur.
Çabuk aç, burada jump var.
Lavuklar camdan gelecek.
Aç gel, aç gel, çabuk çabuk çabuk.
Açtım. Lavuğun biri beni havada vurdu. Bu kasanın burada olması hiç iyi değil.
Geldi.
Gelip çiftleyecekler kasayı. Lan aşağı düştüm.
Nereden çıkıyor ki la? Tamam, turuncular gitti.
Turuncuların hepsini yediler.
Pembe bize çökecek, haberin olsun.
Şu kasayı zanklayalım ya, gel. Aşağı indirsene şunu.
Bu nasıl olabiliyor? Bana bir anlatırsanız da biz nasıl ikinci oluyoruz ya? Final kasası çalınmazsa veya kiralamazsa kaybediyoruz. İnşallah çalarlar. Pembenin, turuncunun birinin çalması lazım o kasayı.
Biz çalalım gidip.
Dur çalıyorlar, dur.
Lan.
Çalıyorlar. Çaldılar, tamam.
Ya geri zekalı aptal ya. Ben orayı 1957'den beri kapatmaya çalışıyorum. Geldi yaktı.
Öldü.
Alacağım şimdi intikamını.
İki kişi, iki kişi, iki kişi.
Biri buydu, öbürü de bu mu? Canı bir lan, canı bir lan. Bizim lavuk nerede?
Steal cash out A. Explosive mine out.
Tamam biz kazandık ya, bitti maç.
Ya pembeler bize hard biliyorsun değil mi? Biliyorsun tabii.
Ha pembeler evet. Bir de bu ilk tur mu ikinci tur mu bakalım hemen. İkinci tur.
İkinci tur.
Ya ben sana bir söyleyeyim mi? Pembelerle biz hep çift kapıştık ya, o yüzden öyle oldu. Bence biz bir tur yeriz onlara.
Hı hı.
İşte ben Şakelli alsaydım bir şansımız olabilirdi böyle. Hafif hemen çıkartırdık aradan. Zaten hafifleri oynuyor onların, başkası değil. Öldü bile aptal. Ben de öldüm. Ya nefret ediyorum şu silahtan ya.
Abi kurban oldum. Kurban oldum. Adam bir vuruyor. Aa şu light yapıyor light. Diğerlerinde sıkıntı yok. Light yapıyor.
Ya şu Cerberus 356 vurdu 3 fişekle ya.
201 vurmuş. Öyle öyle. Sen kullansan 3 mermide 80-90'ı zor verirsin.
He ya.
Geldim direkt kasadayım.
Ben de geldim.
Işınlandım.
Bak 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 buna bak. Bak buna bak.
Gördün mü? Gördün mü kanka?
Gördüm. Gördüm.
141 şeyden yemişim. 111'de birinden yemişim pompalıda.
141'den pompalı yemişim. 224 pembeden şeyden yemişim hafiften. Ne diyor? More rush like a idiot mu? Bize mi diyor?
Hmm.
Kendi anasının amı gibi önden önden giden kendi değil mi?
İyi rush attınız. Salaklar yazmış. Aha.
Danger at cash out A.
Şu light olmasa pompalılar hiç kanka uzaktan iş yapmıyor onlar.
Ya baksana te anasının gözünden vuruyor beni ya. İndir lan şunu, he öldü. O lavuğun cesedini bulmam lazım o lavuğun.
Yaklaşma. Ceberuş'a yaklaşma. Bu da tamam. Kanka.
Geliyorum. Canı az. Yat aşağı.
Arkanda.
Kim arkamda ya?
Çözemem.
Ya anasını satayım. İkisi de mi Cerberus kullanıyor bunların?
Hmm.
Back in action.
Tepede biliyor musun?
Arming a mine. Setting a mine. Planting a mine. Pyro mine deployed.
Geldi lavuk burada. Öldürme ya, öldürme, bırak bırak, öldürme. Öldürme, ben cesetleri mayınladım, ya kalkacaklar ya gelecekler kaldırmaya.
Mine the mine.
Bırak öldürme, gel. Gel korkutalım sadece. Ölmesin yeter. Bizim adam zaten gitti kasayı açmaya. Gel içeriye, ölme. Tamam, biri kalktı adamlardan.
Setting a mine. Pyro mining time.
Patlıyor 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 patlıyor.
I'm gonna use that mine.
Sen de o lavuk.
Cash out C, let's go.
Abi adam mermi sektirmiyor ya. Adam mermi sektirmiyor ya.
Bizim adam da kasa peşinde. Adama bak 191 hasar vermiş. Kurban olduğum ya. Görür görmez ben oynasam veremem bu hasarı ya kanka.
359 hasar verdi kapıya koşana kadar. Sokaktan kapıya koşana kadar. Mermi sektirmiyor mermi. Adam bir tane mermi sektirmiyor. Hafifin bir hakkı kalmış. Uçak şeyini.
Geldi geldi yaşlık geldi.
Ben içeride kaldım. Öldüm.
Lan nereden sıkıyorsun? Bir de adamı göremiyorum kardeş. Bak ben vurdum. Allah aşkına sabit duran adama, sabit duran 3 adama Ceberus'la vurdum. 75'e 49 vurmuşum. 3 mermi. 75'e 49.
Şu bizim adamı reportlayalım ya küfürden.
Shielding, get in.
Ne anasının gözüymüş bunlar be kardeşim ya.
3 mermide 260 mı 270 mi vurdu bana.
Ben de oynayacağım ya şu Cyberus'u.
Hı.
Bizim Osman da çok iyi oynuyor ha o silah.
Osman'ı bir göremedik ki kardeş.
Osman'la denk gelemedik. Vardılar tutmuyor.